Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda size ChatGPT'yi nasıl kullanabiliriz? En verimli şekilde nasıl e, ChatGPT hakkında e, bir şeyler yapabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle ChatGPT ile karşılaştığınızda böyle bir ekran var. Giriş yaparsanız daha fazla şeye erişebilirsiniz. Prompt dediğimiz bir olay var ChatGPT'de. Bu prompt olayı ChatGPT'ye bir tane rol model biçiyoruz. Mesela diyelim ki sen bir e, yazarsın. Diyelim ki Sabahattin Ali'sin. Onun gibi düşünerek bana işte e, bir tavsiye ver hayatım için dedim, dedim mesela. Mesela burada kendini Sabahattin Ali'nin kitaplarını da okuduğu için, yani onlara da erişebildiği için sana bir tavsiye verebiliyor. Buna prompt kodu da deniliyor bir tık. Yani hem yazar olarak düşünebiliyor, işletme sahibi olarak düşünebiliyor. Yani istediğiniz her şey gibi ChatGPT sizi düşünebiliyor. Mesela diyorsun ki bir satış temsilcisi gibi kendini düşün diyebiliyorsun. Mesela burada Sabahattin Ali'nin kendini olduğun gibi kabul et ama asla nefesinin, nefsinin kölesi olma mesela gibi bir parça yazdı bize. Ayrıca e, burada başka göstermek istediğim e, videoda şu. Videoda başka göstermek istediğim konu da şu. Şimdi yapay zekaya siz bir e, roman yazdıracaksınız ya da roman yazmaz, bu kadar kelime harcı yok ama şöyle yapabilirsiniz. Önce yavaş yavaş öyküler yazarsınız. Sonra romana doğru kayarsınız. Mesela ne yazdırabiliriz? Bana bir çocuk hikayesi yaz. Ee, Sabahattin Ali tarzında da dedim. Tamam. Şimdi bu yazmaya başladı. Ee, sen bunu kısa bulursan şöyle yapıyorsun. Büyük ihtimalle bu başta kısa bir şey yazıyor. Kısa bir şey yazdım. Ee, daha fazla ayrıntıya gir diyebiliyorsun. Daha fazla ayrıntıya girdikten sonra bu hikayeyi istediğimiz kadar uzatabiliyoruz. Mesela şu anda ne kadar uzattığını e, görebiliyorsunuz.
Gördüğünüz gibi bayağı uzatmaya çalıştım. Şimdi ilk kısmı bitirdik. Ee, bu videodan sonraki ikinci videomuzda ise giriş yapıp ChatGPT'nin e, yanındaki chatgpt modellerine bakacağız. Mesela chatgpt ile video hazırlama, daha sonra resim çizme gibi konularına bakacağız. İkinci videoda görüşürüz.